Merhaba bebek. Çok güzelsin.
Ya hadi be. Alo Sefer Usta. Ha. Ya benim Bambi yağ damlatıyor ya. Ha. Yok bayağı var. He? Kartelin tıpasından. He tamam dur bakayım sıkayım bir onu. Tamam tamam hadi sağ ol sağ ol. Hadi. Ya. Yardım lazım mı?
Bana bak. Yaklaşma sakın. Vallahi beyninin köküne indiririm demedi deme.
Hayırdır levye falan? Manyak mısın sen?
Ben mi manyağım? Ben manyaksam sen süper manyaksın be. Arabaların altına girip kızları dikizleyen ben değilim, sensin. Otopark sapı, manyak sapık otopark katili.
Ha yani ben süper manyak sapık otopark katiliyim. Burada bir arabanın altına konuşlanıp kızın biri gelecek de üstünü değiştirecek diye bekliyorum. Çünkü bizim şirketin otoparkı üstünü otoparkta değiştirmeye meraklı kızlarla doludur. Çok salak bir süper manyak sapık otopark katiliymişim hakikaten ben.
Vay canına. Sinirliyken benden çok konuşabilen birine ilk defa rastlıyorum.
Ya aslında ben pek konuşmam da sen sinirlerimi zıplattın.
Sapık değilsin yani.
Burada mı çalışıyorsun?
Aha. Sen niye burada giyiniyorsun? Ya şunu...
Yaklaşma!
Yardım edelim dedik. Gördüğüm her fermuar açık kıza saldırmıyorum, merak etme. Amma korkaksın ha sen.
Ben mi korkam? Ne korkacağım? Ben hem senin neyinden korkacağım ben? Ellerim falan yağlı diye dedim.
Ha, pardon, tamam ya.
Dikkat et. Kumaşa bulaşmasın elindeki yağ.
Ya ne kıymetli elbisen varmış.
Senden pahalıdır bir kere o elbise.
Yapma ya. Ne kadar ederim sence ben?
Aşk, inadına aşk, dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk, inadına aşk, her şeye rağmen, herkese rağmen.